Cebinizde taşıdığınız akıllı telefonun atası olan ilk bilgisayarın beş ton ağırlığında ve bir oda büyüklüğünde olduğunu biliyor muydunuz? İnsanlık bu mekanik canavarla yedi Ağustos bin dokuz yüz kırk dörtte tanışmıştı. Adı Harvard Mark bir'di. on beş metre uzunluğunda cam bir kasanın içinde sekiz yüz kilometreden fazla kablo ve yüz binlerce parçadan oluşan bu makine, çalışırken çıkardığı ritmik tıkırtılarla adeta yaşayan mekanik bir beyin gibiydi. Projenin ortaya çıkışında Howard Aiken'ın vizyoner düşüncelerinin payı büyüktü ama makinenin ruhuna dokunan kişi programlamanın öncülerinden Grace Hopper oldu. Hatta tarihteki ilk gerçek bilgisayar hatası teriminin Mark birin rölelerinden birine sıkışan güveyi yani gerçek bir böceği oradan alan Hopper sayesinde ortaya çıktığı anlatılır. Mark bir haftalar süren karmaşık balistik hesaplamaları saatler içinde yapabiliyordu ve tahmin edebileceğiniz gibi ilk olarak İkinci Dünya Savaşı'nın kaderini etkileyen kritik askeri hesaplamalarda kullanıldı. Mark bir, insan zekasının programlanabilir bir makineye hükmedebileceğinin ilk somut kanıtı olduğu gibi bu gücün ne amaçla kullanılacağının da ipuçlarını veriyordu. O gün hizmete giren mekanik canavar, hayatımızın her anına dokunan dijital devrimin tetikleyicisi olmuştu. Yarın görüşmek üzere.